Kocaeli Barosu, Kocaeli Adliyesi önünde kadına yönelik şiddete karşı basın açıklaması düzenledi. Cezasızlık algısının şiddetin en büyük sebebi olduğunu belirterek, caydırıcı cezaların verilmesi gerektiğinin vurgulandığı açıklamada, 2024 yılında artan kadın cinayetlerinin ve kadına yönelik şiddetin, yanlış politikaların sonucu olduğunu söyledi.
Bir kez daha ortaya koymuştur. 19 yaşındaki iki kadın, İkbal Uzuner ve Ayşenur Halil, yarım saat arayla Semih Çelik tarafından vahşice katledilmiştir. Şiddetin önlenmesi için etkili tedbirlerin hala hayata geçirilmemesi ve failin cezasız kalacağına dair yaygın algı bu tür vahşi cinayetlerin önünü açmaktadır. Cezasızlık politikaları failleri cesaretlendirmekte ve kadınların yaşam hakkını tehdit eden en büyük unsurlardan biri haline gelmektedir.
Kocaeli Barosu Kadın Hakları Merkezi Başkanı Hande Özok, ülkemizde yaşanan bunca şiddet vakası varken Sağlık Bakanlığı tarafından hamile kadınların bedenleri ve doğum tercihleri üzerinden yapılan açıklamalar, kadınların bedeni üzerinden yine kadınların özgürlük alanlarını daraltan açıklamalardır. Kadınlar kendileri ve bebekleri hakkında özgürce karar verebilecek bireylerdir dedi.
Sağlık Bakanlığı tarafından hamile kadınların bedenleri ve doğum tercihleri üzerinden yapılan açıklamalar, kadınların bedeni üzerinden yine kadınların özgürlük alanlarını daraltan açıklamalardır. Kadınlar kendileri ve bebekleri hakkında özgürce karar verebilecek bireylerdir. Bu süreçte Kocaeli Barosu olarak bizler sessiz kalmayacağımızı, kadına yönelik şiddeti durdurmak için hukuk alanında verdiğimiz mücadeleye devam edeceğimizi, etkin soruşturma ve kovuşturmanın yürütülmesi için hukuki sürecin takipçisi olacağımızı, toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması için farkındalık yaratacağımızı, her bir kadın, her bir çocuk ve dezavantajlı grup güvende olana kadar mücadelemizi sürdüreceğimizi ve güçlendireceğimizi kamuoyuna duyururuz.